Kolay gelsin. Ay affedersin, affedersin oğlum.
Bir yere mi gidiyorsunuz Oylum Hanım?
Markete gideceğim, arabada bir şey alacağım. Yürüyerek gideceğim.
Tamam, bize 5 dakika verin. Çıkış için hazırlık yapalım.
Ne hazırlığı?
Araba hazırlanacak. Gidiş geliş için güzergah belirlenecek.
Ha yo yo, hiç güzergahlık bir şey yok. Hemen şuradaki markete gideceğim.
Yaya olarak gitmeniz çok tehlikeli. Dışarıdan her türlü müdahaleye açık olabilirsiniz Oylum Hanım.
Biliyorum, teşekkür ederim ama yani şöyle şuradan uzansanız görürsünüz marketi. Vallahi böyle bir hava alalım istedim. Yalnız olmak istiyorum oğlumla.
Tek çıkmanıza müsaade edemeyiz maalesef.
Anladım ama yani biz böyle cümbür cemaat insanları tedirgin edelim istemiyorum. Hemen şuradan şuraya gideceğim ya. Hiç gerek yok. Çok sağ olun.
Oylum. Ne oluyor?
Bir markete gideceğiz de Can'la.
Tamam.
Yalnız bırakmıyorlar ama yakın diyorum ben de.
Yavrum onun için buradalar ya.
Biliyorum. Ama hava alacağım şuradan şuraya Can'la. Hem alarm butonum yanımda.
Yetişemeyebiliriz Oylum Hanım. Çok riskli.
Bak yetişemeyebiliriz diyorlar. Yapma gözünü seveyim. Biz bunu kaç kere yaşadık oğlum.
Yani şuradan şuraya gidemeyecek miyim ben Can'la anne? Böyle mi yaşayacağız? Hep böyle mi büyüyecek bu çocuk?
Yavrum ben ister miyim böyle büyümesini? Ben istemez miyim rahat rahat gezmenizi? Ama şimdi buna mecburuz.
Değiliz.
Hı?
Yok değiliz. Mecbur değiliz.
Allah Allah.
Niye geldi ki şimdi bu?
Kim gelmiş İko?
Oylum hocam. Oylum gelmiş.
Aa, Berhan yanında mı?
Yok hocam. Berhan yok, yalnız gelmiş.
Berhansız niye gelmiş? Sanki yüzüne hasretiz.
İşte ben de onu diyorum hocam. Niye? Niye yani?
Oo, Oylum Hanım nihayet evine teşrif etmiş. Eşyalarını falan almaya mı geldin? Gelmeseydin, haber verseydin ben göndertirdim.
İlknur bize müsaade eder misin?
Korumaların da yok yanında. Sana bir cesaret gelmiş. Hayrola Oylum?
USB için bir tablet, laptop ya da televizyona mı takayım? Çalıştıracak bir şey lazım.
Hı. Şunu açar mısın? Tırnaklarım var, açamıyorum. Neymiş bu? Korsan dizi mi indirdin izleyeyim diye? Ha?
Hı hı. Dizi indirdim. Merhaba, ben bildiğiniz gibi rahmetli Behram Dicle'nin eşiydim. Bu videoyu da Dicleli ailesi için çekiyorum çünkü ortada çok büyük bir yanlış var ve bu yanlışın acilen düzeltilmesi gerekiyor.
Can, Behram Dicle'nin değil, Tolga Kaşifoğlu'nun oğlu. Bana inanmayanlarınız olacağı için DNA raporumu da getirdim. Gözüktüğünü düşünüyorum. Bu durumu Mualla Dicleli başından beri biliyordu ama sırf Can, Dicleli ailesinin veliahtı olsun diye bunu sizlerden sakladı. Hatta yalan söyledi. Fakat ben artık bu yalanın daha fazla sürmesini istemiyorum. Dediğim gibi Can, Tolga Kaşifoğlu'nun oğlu ve bu saatten sonrası da sizlerle Mualla Dicle'nin arasında. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Ben böyle genel bir özet yaptım. Her şeyi anlattım. Var mı atladığım bir şey? Yok değil mi? Bence de yok. Bu USB sende kalabilir. Hiç sorun değil. Ara ara açıp izleyebilirsin. Bende zaten çokça var. Bir tek bende de yok. Güvendiğim birkaç insana da verdim. Onlarda da var.
Yalnız bu videoyla hem kendini hem de sevdiklerini tehlikeye atıyorsun. Farkında mısın?
Bilmem. Vallahi ben çok da emin değilim Mualla. Yani bu çağda aşiret senin abarttığın kadar mı bilmiyorum. Umurlarında olur muyum gerçekten emin değilim. Belki de umursayacakları tek şey senin söylediğin yalanlar olacak. Ha, bu riski almaya değer mi diyorsan da artık değer. Nefes alamıyorum ben. Senin esirin değilim. Olmayacağım. Ben bu riski aldım. Bakalım sen alabilecek misin? Son bir şey. Sakın Can'ı benden almayı aklından bile geçirme. Bir saniyede tüm aşiretin izler bu videoyu. İyi günler.
Allah kahretsin. Allah kahretsin.
Hoş geldiniz Oylum Hanım.
Hoş buldum. Kerem Bey aradı mı sizi?
Yok.
Hayır, aramadı.
Tamam, ben söyleyeyim. O size detayları verir o zaman. Her şey için çok teşekkür ederiz. Emekleriniz için çok sağ olun ama artık burada durmanıza gerek yok.
Oylum Hanım, sizin ve oğlunuz için buradayız.
Biliyorum zaten çok da güzel korudunuz. Çok teşekkür ederim tekrar ama artık ihtiyacımız kalmadı.
7/24 güvenlik talimatı aldık.
Peki Kerem Bey midir?
Kerem Bey arıyor. Buyurun Kerem Bey. Evet. Evet efendim. Peki anlaşıldı. Evet Oylum Hanım, bizim burada görevimiz bitmiş. Arkadaşlar toparlanın, çıkıyoruz.
Sağ olun.
Oylum, ne oluyor? Niye gidiyorlar?
Gerek kalmadı artık evimize durmayacaklar.
Neden babam para mı vermedi? Ben veririm ya. Kardeşim durun bir dakika.
Anneciğim hayır ben istedim gitmelerini.
Niye?
Çünkü Mualla artık bir şey yapamaz bize.
Ne demek yapamaz?
Yapamaz anne, anlatacağım. Hadi gel gidelim evimize, hadi. Yapamaz, hadi lütfen.
Oylum.
Bir şey olmayacak söz. Dediğim gibi Can, Tolga Kaşifoğlu'nun oğlu ve bu saatten sonrası da sizlerle Mualla Dijer'in arasında. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.
Bunu Mualla Hanım seyretti mi?
Tabii. Hatta Can'ı almaya kalkarsa bir dakikada tüm ailesine bu videoyu göndereceğimi de söyledim.
Delirmiştir.
Delirmiştir kesin. Delirsin. Ben de delirdim anne. Yok yapamıyorum, böyle yaşanmaz. Geç bile kaldım.